TASADDUK DERNEĞİ olarak Afrika Nijerya'dan selamun aleyküm. Nijerya'dayız. Yetimlerimizle, Kur'an talebelerimizle bir aradayız. Melahat Kutsal adına yeni aldıkları aracı kazasız belasız kullanmaları niyetiyle adak kurbanını keseceğiz. Rabbim hayrınızı, niyetinizi kabul eylesin. Yapılan bu hayır ve yetimlerimizin duaları hürmetine sizlere, ailenize sağlık, sıhhat, afiyet versin. Her türlü kaza bela nazardan muhafaza eylesin. İki cihan saadeti ihsan etsin. Aracınızı kazasız belasız kullanmayı nasip eylesin. Yetimlerimizden sizler adına dua talep ediyoruz. Hep birlikte amin diyelim. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. ربنا أتمم لنا. آمين. نورنا اغفر لنا. آمين. إنك على كل شيء قدير. آمين. وسلام على المرسلين. آمين. الحمد لله رب
Amin, amin. Rabbim edilen duaları kabul eylesin. Melahat Kutsal adına adak kurban vekaletini sana veriyorum. Kabul ediyor musun? Evet. Bismillah. Allahu Ekber. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Rabbim hayrınızı, niyetinizi kabul eylesin inşallah.